Muhabbetle selamlıyorum. Şehrimize hoş geldiniz diyorum. Sizleri buralarda ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumu tekrar ifade etmek isterim. Bir şehir hem doğudan Hazreti Mevlana gibi bugün söylemleriyle dünyayı aydınlatan bir mutasavvıfı bağrında barındıran Anadolu medeniyetlerin beşiği ve Anadolu'da hangi medeniyet hüküm sürmüşse Konya o medeniyetin en önemli şehirlerinden birisi olmuş. Son dönemde yapmış olduğu yatırımlarla bir sanayi şehrine dönüştü. Bugün 158'den fazla ülkeye 3 milyar dolar ihracat yapabilen bir şehirde bulunuyoruz. Basın mensupları için kullanılan ekranlar, açılış seremonisi, kapanış seremonisi ama biz bu işi büyük bir alanda hizmet yürütüyoruz. 3 merkez ilçemiz, 28 merkez dışındaki ilçemiz, 1154 mahallemizde Konya'da bulunan Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği Başkanlığı'nda yürütüyoruz. Ama gündemimiz spor. Özellikle bu konu aslında Türkiye'nin değil dünyanın önemli spor şehirlerinden biri olduğunu bir kez daha ispat etmiş oldu. Elhamdülillah çok güzel bir organizasyon dönemi geçiriyoruz. Hiçbir aksaklık olmadı. Tüm dünyada ses götüren bir gösteri oldu. Hem katılım anlamında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kıbrıs Türk Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ile selamlıyorum. Biliyorum ki bazılarınız yarışmaları takip etmek için ayrılacak ama sorularınız varsa onları da memnuniyetle cevaplamayı arzu ederim. Hepinizi tekrar sevgiyle selamlıyorum. Sabahınız hayırlı olsun inşallah. Konya kadim bir şehir. İnsanlığın ilk yerleşim yeri kabul edilen ve bu UNESCO tarafından tescil edilen Çatalhöyük'ten itibaren insanlık yaşamının devam ettiği ender yerleşim alanlarından birisi. Yaklaşık 10.000 yıldır şehir hayatını devam ettirebilen bir medeniyet şehri. Anadolu medeniyetlerin beşiği ve Anadolu'da hangi medeniyet hüküm sürmüşse Konya o medeniyetin en önemli şehirlerinden birisi olmuş ve Konya 2021 onun için Konya adına yeni bir başlangıç oldu. Coğrafyamız o kadar büyük ve ormanlarıyla, gölleriyle, doğal güzellikleriyle de Konya görülmeye değer bir şehir. Onun için sizleri bu programın haricinde de Konya'ya tekrar davet ettiğimizi ifade etmek isterim. Yapmış olduğumuz protokolle 2022 yılında İslam Şehirleri Spor Başkenti seçildi. Avrupa Başkentleri ve Şehirleri Birliği tarafından da Konya 2023 Dünya Spor Başkenti ilan edildi. Sizlerin de yarışmaları takip ettiğiniz Türkiye'nin ilk olimpik velodromu, olimpik yüzme havuzumuz, açılış seremonisini gerçekleştirdiğimiz 42 bin kişilik spor salonumuz, müsabakalar yapmış olduğumuz kapalı spor salonlarımız, atıcılık ve okçuluk tesislerimizle birlikte Konya aslında Türkiye'nin değil dünyanın önemli spor şehirlerinden biri olduğunu bir kez daha ispat etmiş oldu. Elhamdülillah çok güzel bir organizasyon dönemi geçiriyoruz. Hiçbir aksaklık olmadan tüm yarışmalara ev sahipliği yaptık. Aslında adeta bir olimpiyat hazırlığı yapılmış oldu. Konya'nın bu güçlü altyapısıyla Konya'nın ve Türkiye'nin de olimpiyatlara hazır olduğunu, olimpiyatlara ev sahibi olmak için her türlü şartı yerine getirdiğini de bir kez daha hep birlikte şahit olmuş olduk. İnşallah en kısa sürede böyle büyük bir organizasyonu da ülkemizde ve şehrimizde düzenlemek istediğimizi, arzu ettiğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Ayrıca buradan sizler aracılığıyla bir çağrı daha yapmak istiyorum. Sizler bulunduğunuz ülkelerde sporla ilgili önemli işler yapıyorsunuz. Konya'nın spor altyapısına, Konya'nın misafirperverliğine, Konya'nın misafirleri ağırlama kültürüne şahitlik ettiniz. Dolayısıyla özellikle uluslararası müsabakalara hazırlanan bütün branşlardaki takımları Konya'da kamp yapmaya davet ettiğimizde buradan özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü tesislerimiz kısa bir dönem hizmet verecek nitelikte değil, çok uzun dönem dünya sporuna hizmet edecek nitelikte tesisler. Onun için olimpiyat hazırlığında olan, dünya ve Avrupa şampiyonası hazırlığında olan tüm takımları da burada misafir etmeyi arzu ettiğimizi ifade etmek isterim. 24 branşta müsabakalar yürütülüyor. 3 paralimpik, 21 branş, toplam 24 branşta 56 ülkeden 4200 sporcu ve 6000 spor insanını ve sizleri Konya'mızda misafir ettik. Spor mutlaka bir kazanma arzusudur, bir yarıştır ama en önemlisi de İslam'ın birlik, beraberlik, kardeşliğine Konya'nın önemli bir katkı yaptığını ve Konya'nın zihinlerde kalacak bir organizasyon yaptığına inanıyorum. Özellikle İslami Dayanışma Oyunları'nın açılış seremonisi tüm dünyada ses götüren bir gösteri oldu. İslami Dayanışma Oyunları'nın hafızasına kazınacak bir organizasyon gerçekleştirildi. İnşallah bu açılış seremonisindeki görüntüler ülkelerimizin kanallarında uzun süre yayınlanacak ve insanların zihninde kalıcı bir iz bıraktı. Böylece İslami Dayanışma Oyunları içinde aslında 6.yı düzenleyecek ülke içinde iyi bir çıta oluşturduğumuzu düşünüyoruz. İnşallah bundan sonra İslami Dayanışma Oyunları'nın gelişerek artmasını temenni ediyorum. Ben hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hakikaten sizlerin ülkelerinizde yapmış olduğu yayınlar, sosyal medya paylaşımlarınız Konya'mız için Çok büyük bir farkındalık oluşturdu. İnsanlar Türkiye'yi ve Türkiye'nin bazı önemli şehirlerini biliyorlar ama Konya'nın güzelliklerini siz hep birlikte tüm dünyaya yansıtmış oldunuz. İnşallah bu birlik, beraberliğimiz, kardeşliğimiz, tanışıklığımız daim olur. Sizleri tekrar Konya'mızı ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Ayrıca üzerinde vurgulayarak teşekkür etmek istediklerim var. Birincisi gönüllüler. Sizler de belki tesislerde dikkat ettiniz. Çocuklarımız, gençlerimiz, sizlerin ve sporcularımızın işleyişini kolaylaştırmak için çok büyük inisiyatif aldılar. Ben buradan tüm gönüllülerimize teşekkür ediyorum. 56 ülkeden gelen ve müsabakalarda yarışan, emeğini ortaya koyan tüm sporcularımıza ve teknik heyete teşekkür ediyorum. Hakemlerimize teşekkür ediyorum. Tesislerimize ve tesislerimizin sorumlularına teşekkür ediyorum. Çünkü bu çok kolay bir organizasyon değildi. Ayrıca tüm Konyalılara teşekkür ediyorum. Sizlere Konya'nın o güzel güler yüzünü, misafirperverliğini gösterdikleri için. Ayrıca İslami Dayanışma Oyunları'nın Konya'da düzenlenmesini sağlayan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, açılış seremonimize katılan tüm devlet başkanlarına ve İslam İşbirliği Teşkilatı'nın değerli genel sekreterine ve İSSF Başkanımız Prens Abdülaziz bin Türki El Suud El Faysal'a da ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah kapanış seremonisi de Konya'ya yakışır bir şekilde Perşembe günü akşam saat 20'de gerçekleştirilerek bu önemli organizasyonu tamamlamış olacağız. Sporun bir başarma arzusu, bir mücadele olduğu kısmından ziyade Müslüman ülkelerinin birlikte hareket etme alışkanlığı, bir tanışmaya vesile olması ve kardeşliğimizin artması olarak bakıyoruz. Mutlaka en çok madalyayı kazanmak önemli. Her sporcunun girdiği yarışmada altın madalya arzusu önemli ama biz müsabakada bulunan tüm insanların kardeşliğinin artırılmasını, tanışıklığının artmasının çok daha önemli olduğuna inanıyoruz. Bakın bu salonda birçok farklı ülkeden insan var ve İslami Dayanışma Oyunları olmasa Konya'da bir araya gelmemiz mümkün değil. Onun için burada oluşan birlik, beraberlik, kardeşlik ruhunun hem öncelikle ülkelerimizdeki insanlara sirayet etmesini, onlar tarafından özümsenmesini ve kabullenmesini ve dünyada Müslümanların, İslam ülkelerinin sesinin daha çok çıkmasına vesile olmasını temenni ediyorum. 2023'te Konya'da bir spor yılı olarak geçecektir. Ayrıca biz Konya olarak mevcut tesislerimizle, sadece spor tesislerini kastetmiyorum, işte konaklama imkanlarını gördünüz, yeme içme imkanlarını gördünüz, turizmle ilgili imkanları gördünüz. Müslüman ülkelerimizin tamamından sporcularımızı bu güzel tesislerde yapılacak uluslararası organizasyonlara hazırlık için misafir etmeye hazır olduğumuzu tekrar ifade etmek istiyorum.
Biz en güzel imkanları onlar için hazırlayacağız. Onların da inşallah katıldıkları oyunlarda alacağı başarılara bir katkımız olursa bundan büyük bir mutluluk duyarız. Teşekkür ediyorum.